Herkese merhaba arkadaşlar. Rotasız Balık kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hasret ritüeli hazırladım. Bu ritüelim sayesinde sevdiğiniz kişi sizi özleyecek ve bu özlem sayesinde size bağlanacak. Sadece sizi isteyecek, size hasret duyacak. Ritüelime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel, tamamen sizin isteğinize ve dileğinize uygun hazırlanabilen enerji taşları mevcuttur. Aşk, iş, huzur, mutluluk, sağlık, para, kariyer, eski sevgiliyi geri döndürme gibi size özel hazırlanmaktadır. Ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Sözlüklerde özlem, özlemek, tekrar görüşme ve kavuşma arzusu, ayrı kalınan veya elden kaçırılan bir şeye karşı duyulan istek anlamlarına gelir hasret kelimesi. Kelimenin kökeni ise Arapçadır. Bu dilde ise kayıp, yitik gibi manaları bulunmaktadır. Kelimelerin kök anlamları haliyle terim anlamlarını beslemektedir. İnce bağlantılarla sınırsız anlam alanlarına açılmakta ve ekler veya bıraktığı harflerle kazandığı tasvir gücüyle bizleri hayrette bırakmaktadır. Bir hasretin büyüklüğü özlem duyulan şeye verilen değer ile doğru orantılıdır. Yani insan elinde olmayan, müptelası olduğu şeye müptelası olduğu oranda hasret duyar. Hasret arayıştır. Onsuz olamadığını bildiğin şeyi arayış, o olmadan yarım olduğunu hissettiğin varlığa olan kavuşma arzusu. Hasret bir saniyelik sesiyle bir ay yaşanılabilen, bir görünüşüyle bir yıl avunulabilen ilgili bir duygudur. İnsan hasretleriyle insandır. Birinci hasret duyulan şey ile irtibat oranında tazelenmekte, kendini hasreti hasrettiği an ötelerin sesini duyabilmektedir. Şimdi arkadaşlar yavaştan ritüelimize geçmek istiyorum. Bu ritüelimde ihtiyacınız olan çizgisiz bir kağıt ve kalem rengi bu ritüelde fark etmiyor arkadaşlar. Dilediğiniz kalem renginde bu ritüeli yapabilirsiniz. Kendinizi en rahat, en enerjik hissettiğiniz zaman tam odaklanarak, full konsantre olarak bu ritüeli yapmanızı istiyorum. Ama sizlerden yine isteğim, ben ritüeli tamamladıktan sonra en az iki üç defa izledikten sonra bu ritüeli yapmanız. Ancak o şekilde full konsantre ve full odaklanma ile ritüelinizden kısa sürede sonucu göreceksiniz. Kağıdın tam ortasına büyük harflerle hasret yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Tam ortaya büyük harflerle hasret yazacaksınız.
H harfinin üst boşluğuna kendi adınızı, alt boşluğa ise sevdiğiniz kişinin adını yazmanızı istiyorum. Bakın buraya kendi adınız diyorum. Hasret kelimesinin. Buraya ise onun adı hasret kelimesinin H harfinin üst ve alt kısmına yazılacak. Ardından arkadaşlar kelimelerin gücünü kullanacağız dedik. Kelimelere odaklanacağız ve bu kelimelerin kökenleriyle ritüelimizi tamamlamış olacağız sonda. A harfinin iç kısmına kendi anne adınızı, alt tarafa ise onun anne adını yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın buraya kendi anne adınız diyorum. Buraya da onun anne adı yazılacak. Ardından S harfinin üst kısmına kendi yaşınızı, alt kısma ise onun yaşını yazmanızı istiyorum. Bakın doğum tarihi değil, tekrar ediyorum. Buraya kendi yaşınız, bu kısma ise onun yaşı. Ardından R harfinin iç boşluğuna kendi yaşadığınız şehri, orta boşluğa ise onun yaşadığı şehri yazmanızı istiyorum. Bakın yine ayna misali altlı üstlü gidiyoruz bu ritüelimizde. Bu kısımdan bir ayna çizildiğini düşünüyorsunuz. Üst kısım sizi tasvir ediyor, alt kısım ise onu tasvir ediyor. Siz gökteyken o yerde ve orta kısımda bu kelimenin birleşmesiyle, kelimenin kökeniyle beraber hasret duyduğunuz kişi de size hasret ve özlem duyacak arkadaşlar. Dediğim gibi R harfinin iç boşluğuna buraya kendi yaşadığınız şehir diyorum. Bu kısma onun yaşadığı şehir. Tekrar ediyorum, ritüeli en az iki üç defa izledikten sonra yapmanızı istiyorum. Bu şekilde hem daha iyi odaklanırsınız hem de herhangi bir şekilde bu sırayı atlamadan ilerlemenizi istiyorum. Çok ama çok önemli. E harfinin üst boşluğuna kendi burcunuz, kendi burcunuz, alt tarafına ise istediğiniz, sevdiğiniz, hasret duymasını istediğiniz kişinin, yani onun burcu diyorum arkadaşlar.
Herhangi bir şekilde burcunuzla alakalı da bilgi edinmek istiyorsanız, burcunuza özellikle kodlama istiyorsunuz, burcunuza yönelik bir taş istiyorsanız Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atarak hem sizin hem de onun burcuna yönelik taşa sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ardından T harfinin sol tarafına kendi mesleğinizi, sağ tarafına ise onun mesleğini yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Sol tarafa bakın şuraya kendi mesleğiniz. Bu kısım ise sağ tarafa onun mesleği diyorum arkadaşlar. Şöyle. Ardından arkadaşlar sizlerden isteğim üç tane üst tarafa ve üç tane alt tarafa olacak şekilde kalp çizmenizi istiyorum. Bakın öncelikle alt kısma kalp çizeceksiniz. Toplam üç tane olacak. üç sayısının gizemi ve üç sayısının çağrıştırdıklarıyla beraber aynı şekilde yine toplamda altı olup altı sayısının çağrışımlarıyla alakalı da yine kanalımda video mevcuttur. Bu sayıların anlamlarını ve kökenlerini ritüelimizde özellikle biz neye odaklanıyoruz ve bu ritüelde neden üç ile altı rakamlarını kullanma sebebim ayrıyeten yine videoda vardır. Dilerseniz sayıların içeriğiyle alakalı da videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sol kalplerin içine ben, sağ kalplerin içine ise sen yazmanızı istiyorum. Sol sağ diye ayırdığımda nasıl buradan bir ayna çizmiş gibi üst kısma kendimizle alakalı, alt kısma onunla alakalı bilgiler yazmıştık. Burada da aynamız ortadaki kalpler oluyor. Sol kısma ben yazmanızı istiyorum. Ben. Dediğim gibi ayna, sağ kısma ise sen yazacaksınız. Sen. Ardından arkadaşlar sola ben, sağa sen yazdıktan sonra kalplerin içerisine ortada ayna var dedik. Aynadan görmek istediğimiz bu ritüelde asıl amacımız olan hasret, özlem. Bu sebepten ötürü kalplerin içerisine ayna olan kalplerimize hasret yazmanızı istiyorum. Hem üst kısma hem alt kısma. Hasret yazdıktan sonra kağıdın dört tarafına bana hasretsin yazmanızı istiyorum. Dört köşeden de onun aklına nüfus edeceğiz. Bana hasretsin birinci köşe. Bana Hasretsin. İkinci köşe. Yine bu kısma üçüncü köşe, bana hasretsin ve dördüncü köşe, bana hasretsin. Son yazımız ve onun zihninde nüfus ettiğimiz dört köşeden de odaklıyoruz. Ardından arkadaşlar size aşık olduğunu, size bağlandığını düşünerek kalplerin arasında en ortadaki ayna dediğimiz hasret kelimelerin içerisinde bulunduğu kalpler dahil olmak üzere kalp ritminiz ile birbirinize bağlamanızı istiyorum arkadaşlar. Bu kalp ritmi çıkarken bakın H harfini içerisine alacak. Her kalbin bir köşesine değerek bu ritimler hasret kelimesinin H harfi ile başlayıp T harfi ile son bulacak ve yine tüm kalp ritimleri tek bir noktada birleşerek zincir içerisinde bu sonsuz döngünün içerisinde kalp ritimleriniz birleşecek arkadaşlar. Üst ve alttaki kalp ritminizi oluşturduğunuz ayna görevi gören hasret kalplerinin arasına, ben ile hasret arasına bağlan, hasret ile sen arasına bağlan, sen ile hasret arasına bağlan ve ben ile hasret arasına son olarak bağlan yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın ritüelin sonuna geldiğinizde çok karmaşık görünebilir. Bu sebepten ötürü iki üç kere izledikten sonra benimle adım adım ilerleyerek, odaklanarak bu ritüeli tamamlamanızı istiyorum. Ardından arkadaşlar kağıdı katlayacaksınız. Dediğim gibi odaklanma çok ama çok önemli. Eğer ritüellerde odaklanamıyorsanız arkadaşlar, özellikle ritüellerde kullanmanız için, odaklanmanızı arttırmanız için ve ritüelinizin yüzde yüz olarak sonuca ulaşması için size özel tüm ritüellerde ömür boyu kullanabileceğiniz taş kodluyorum. Odaklanma ve konsantrasyon arttırdığı için tüm ritüellerde bu taşları kullanabiliyorsunuz. Ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Şimdi bu ritüeli yapma amacımız en başta da dediğim gibi istediğimiz kişiyi kendimize özlemle, hasretle kendimize yaklaştırmak, sadece ama sadece bizi düşünmesini sağlamak. Ritüel amacımız olan, mottomuz olan son vurucu cümlemiz onun zihninde olacak olan hasretsin.
Size hasret olduğu yalnızca ama yalnızca kendi zihninde canlanacak. Bu kağıdı yetmiş iki saat sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir eşyanın yanında saklayın. Bu eşya bakın her şey olabilir. Yeter ki sizin için değerli, anlamlı bir eşya olsun. yetmiş iki saatin sonunda çıkarın ve yakın, küllerini de toprağa gömün. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz ki hepsine tek tek cevap veriyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel, tamamen sizin dileğinize ve isteğinize uygun enerji taşlarım mevcuttur. Ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.